Sevgiyle aşk arasındaki fark da böyledir. Eğer birine aşık mısın? Aşıksın. Neden aşık oldun?
Bilmiyorum ama seviyorum diyorsanız işte iyi davranıyor, merhametli, sıralayabilirsiniz sıfatlarını.
Bir, bilen. Yani sevginin nedenleri, hoşlanmanın nedenleri, beğenmenin nedenleri söylenebilir. Ama aşık olmak, eğer neden söylüyorsanız zaten aşık değilsiniz demektir. Çünkü bir aşık, yani Mecnun'a sorsanız, ya bu Leyla'da ne buluyorsun sen?
O güzelliğin beş para etmez bendeki aşk olması kafası.
Ee, yani, yani onun değişik tevilleri var ama neticede e, şeyin e, aşık nedeni olmayan adamdır.
Evet evet.
Aşk ne, tutku nedensizdir. Çünkü zorunludur. O yüzden Aristoteles'in, Kant'ın, e, birçok filozof, Hegel'in e, sürekli bu yarar, bunu, bu ne işe yarar, bu ne işe yarar gibi soruları biraz e, kavrayış yetersizliğiyle açıklamalarının nedeni e, zorunluluğa yer bırakmamaları. Nedeni yok. Ama ilim yapmak zorundayım. Neden? Öyle. E, değerli olan şeyle önemli olanı da böyle ayırt edebiliyoruz. O yüzden sanatçılar, düşünürler vesaire kendilerince önemli olmayan, yaşamda hiç karşılığı bulunmayan bir sürü böyle hani ne diyelim beş para etmez ayrıntılar içinde e, dolanırlar. Ve başkaları için bu, yani mesela e, diyelim ki biri benim yaşamımı eskiden çok karşılaşırdım bununla. Gördüğümde bana biraz acırlardı. Yani kitapların arasında çürüyor. Yani kitapların arasında küçük bir dünya orada. Dışarıda oysa koca yaşam var. Bak biz uçuyoruz diyorlar. Ben de onlara acıyordum. Yani kendimi kendi evimde hissediyordum. Şimdi aslında iki taraf da tamamen haklı değil. Ben de haklı değilim, onlar da değil. Neden? Dışarıda gerçekten bir yaşam var ve yaşama katılmak, e, neşelenmek, bedenin ihtiyaçlarını karşılamak en temel e, insani ödevlerden bir tanesi. Ama kardeşim biz de bunun için gelmedik yani kümes hayatı için, kümes yaşamı için bu dünyaya gelmedik. E ne olabilir?
İkisinin ortası da olmaz dedik.
O yaşamı, yaşam, yani ortayı bulma e, olmaz.
O da olmaz dedik. Evet.
Yani tutku, yani Mecnun'a şey diyemezsin. E, e, yok.
Biraz az sev.
Yani mesela evlenmek, yani Mecnun'u evli olarak e, hayal edemeyiz. Niye hayal edemeyiz?
Kavuşmuş olacak artık.
Yani hayır, orada yarar girecek.
Aşkı da biter zaten.
Fayda, yarar girecek. Oysa tutkuda yarar yok. Sadece çölde onun Leyla Leyla diye peşinden koşuyor. Ve insan yaşamında çok az kişi tutku sahibi olabilir. Yani bu gündelik yaşamın zorunluluklarından kurtulabilmek için insanın bunlardan azade olması illa zengin olmasıyla, parayı bulmasıyla alakalı değil. Özellikle gençler mesela bunu yapabilirler. Gençler o çıkarların peşinde koşmayı akıl edemediklerinden kendilerini büyük tutkulara emanet edebilirler. Devletler siyasette bunu iyi bildiği için onları ideolojilere e, hemen asker olarak, kurşun asker olarak alır ve cepheye sürer. Onlar kendileri için bir amaç tayin etmeye fırsat bulmadan devlet ve aile e, onların yerine onlara öyle tutkular verir ki çocuğun hayatı orada mahvolur gider. Çok azı oradan kurtarabilir. O yüzden boş zamanın e, ihtiyaç duyulması sadece bilimlerin ve sanatların ortaya çıkması için değil, yaşamı bir birliğe, toplumsal yaşamı bir birliğe getirmek için. Doğru, fabrikaya gideceğiz, işe gideceğiz. Ama bir tiyatroya da gitmeliyiz. Bir sinemaya gidebilmeli. Bir yerde hiçbir amacımız olmadan sadece laf olsun diye bir kahve içebilmeliyiz. Ee, hiçbir şey yapmasak, yani bir kitap elimize alıp kendimizi e, biraz daha geliştirmeyi becerebilmeliyiz. Ee, bunun için pandeminin ben çok önemli bir, yani geçen bir e, talebem söyledi, yani elli küsür personeli olan bir şirketin başında yarısı ayrıldı dedi. Pandemiden sonra iki kişiden biri ya çalı, hayat bu değil demiş, yani çalışmasak da olur.
Hayat bu değil demiş.
E, felsefe pandemiye gerek olmadan asırlardır bunu söylüyor. Yani kendinize vakit ayırın. Biraz kendinizi hiç özlemiyor musunuz? Ee, kümes yaşamıyla hayatınızı doldurmayın. Ruhunuza, tininize de, değerli olana da vakit ayırın filan e, gibi.
Hı hı.
Ama e, pandemide e, buna benzer bir etki doğurmuş gözüküyor.
Tabii.